Maşallah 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 maşallah.
Allah Allah. Göreceğiz.
Göreceğiz.
Öyle mi? Göreceğiz.
Evet göreceğiz.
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 Hadi yeme oğlum. Bütün kırdığım cevizleri yedin lan. Vurmaya ne koyacağız oğlum?
Aa, vurma çocuğun kafasına.
Kafasına vurma, sanki kafası var da. Tipe bakalım. Eşek oğlu eşek.
Ulan senin bu kocan sizin hastası.
Farkındayım, var bir şeyler.
Kadir nerede?
İçeride ceviz kırıyor.
Ne cevizi ihtiyar, ne diyorsun sen ya?
Tamam, boşanmaya çalıştığım adamın beni işe bırakmasını istemiyor olamaz mıyım?
Merhaba merhaba. Dur sen. Uğur Bey merhaba. Nasılsın? Bana güven ya.
Sana mı güveniyor?
Tabii ki bana güveneceksin. Kime güveneceğim başka? Hadi geç.
Cihan.
Evet.
Mine ne durumda?
Hoş geldiniz bey.
Hoş bulduk. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun oğlum, açsana.
Ola sayenizde keyfimiz beyde yoktur.
Ne diyorsun? Gü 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 gü.
Ay aman bir yerin şişer maazallah.
Sen şiş, sen şiş, sen şiş.
Ben şişmem. Hadi.
Balon gibi patla inşallah.
Geldi. Kadir, Kadir ört üstünü ört Allah'ım vallahi. Geldi. Çağırmışlar, fabrikaya gidiyor. Çağırınca gidiyorum.
Ne oldu?
Lütfen o odaya o koltuk gelecek hadi.
Yenge, hay Allah ya.
Hay Allah.
Ne istediniz kadının koltuğunu?
Ümmü.
Ne belertiyorsun gözünü?
Şş, Alya, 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 Alya. Alya bak.
Ne yapıyorsun be?
Alya kalk şurada yat diyorum sana.
Ne? Yatmıyorum. İnat değil mi? Yatmıyorum. Ya ne yapıyorsun?
Lan ne diyorsun oğlum sen akşam akşam?
Adamın suratına bak.
Hayırdır keçi?
Ya vallahi saksı fesleğeni.
Bana bak çocuk adam.
Buralar hep böyle. Kaleyi çok seviyorlar maalesef.
Ya sen ne arıyorsun burada? Her yerden çıkıyorsun. Defol git.
Sen bir de utanmadan buraya kadar mı geldin?
Gel gel. Gelsene oğlum. Gelsene oğlum, bir şey konuşacağım ya. Gelsene. Gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Ha? Aferin sana bak kaçtı. Ne bu?
Ne var? Benim de böceklerim var demek ki konakta.
Böceklerin mi?
Evet.